Toto 1. Lig ekiplerinden Samsunspor 11 yıl sonra Süper Lig'e şampiyon olarak yükseldi. Kırmızı beyazlı takımın taraftarları çılgınlar gibi eğlendi. Samsun 19 Mayıs Stadyumu, Atakum, Cumhuriyet Meydanı, Çiftlik Caddesi, Gazi Caddesi'ndeki muhteşem görüntüler ile Kanal S ve Samsun Canlı Haber TV, Facebook, YouTube ve Samsun Gazetesi ve samsungazetesi.com sitesinden 7 saat süren canlı yayınlarla sadece Türkiye'ye değil, dünyanın en ücra köşesindeki Samsunsporlara kendilerini memleketlerinde hissettirdi. Kanal S, Samsun Canlı Haber, Facebook, YouTube ve Samsun Gazetesi'nin sitelerindeki görüntüler rekor sayıda izleyiciye ulaştı.
Alkışlar yüksel Yıldırım'a gelsin.